Kılıçdaroğlu iktidara geldiklerinde yapacakları ilk işi açıkladı. Partisinin meclisteki grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cemal Kaşıkçı davasının Suudi Arabistan'a devrine tepki gösterdi ve MHP lideri Bahçeli için, nasıl milliyetçi anlamış değilim. Bir devletin egemenlik hakkı başka bir devlete nasıl devredilir dedi. İktidara geldiklerinde yapacakları ilk işleri de sıralayan Kılıçdaroğlu, devlette israfa son vereceğiz. Öyle lüks araçlar olmayacak. Adrese teslim ihaleleri, kira saltanatlarını, 5-6 yerden maaşları bitireceğiz diye konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin meclisteki grup toplantısında konuştu. Konuşmasında iktidara sert sözlerle yüklenen Kılıçdaroğlu, Cemal Kaşıkçı davasının Suudi Arabistan'a devrine sert tepki gösterdi. İktidara geldiklerinde yapacakları ilk işi sıralayan Kılıçdaroğlu, Allah'ın izni, milletin takdiri ile iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız iş, devlette israfa son vereceğiz. Öyle lüks araçlar olmayacak. Adrese teslim ihaleleri, kira saltanatlarını, 5-6 yerden maaşları bitireceğiz, dedi. Gündeme dair değerlendirmelerde bulunan Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları şu şekilde. Memleketin iyi yönetilmediğini görüyorlar. Her kafadan bir sesin çıktığını görüyorlar. Bir bakanın söylediğini bir başka bakanın yalanladığını görüyorlar. İktidar olduğunda bütün Türkiye'yi kucaklayan, ayrıştırmayan, kavgalı bir dil yerine barışçıl bir dil kullanan bir iktidara ihtiyaç var, o iktidarın adı Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İşsizlik, talimat veriyorlar, işsizlik azaldı, diye. Siz onu benim külahıma anlatın, ne azalması? Onlara göre Türkiye'de iş var ama işsizler iş beğenmiyorlar. Halka böyle söylüyorlar. Aldatmak istiyorlar halkı, kandırmak istiyorlar ama gerçekler öyle değil. Şanlıurfa'da 60 temizlik işçisi ilanı için 53.224 kişi başvuruyor. Hani beğenmiyorlardı? Ergün Poyraz saldırıya uğradı, yoğun bakımda. Eşiyle tanıştım. Bugüne kadar saldırıya uğrayan gazeteciler dolayısıyla hapse giren oldu mu? Olmadı. Ama bir tweet dolayısıyla öğrenciler, insanlar hapse atıldı. Ergün Poyraz'a şifalar diliyoruz. Çocuğun yeterli beslenmesi evrensel bir haktır. Bir anne çocuğuna süt, et veremiyorsa ve bir kurumun başındaki kişi, kuyrukları bitirmek için ete zam yapalım, diyorsa, bunu sıradan bir basın toplantısı yaparak anlatırsanız bu böyle olmaz. Oraya gitmelisiniz. Onun önünde açıklamalısınız. Haksızlığın ne olduğunu söylemeli, yanlışları dillendirmelisiniz. Kılıçdaroğlu gitti kapılar kapandı diyorlar. Ben kapılar açılsın diye değil, evlatlarımızın hakkını korumak için oradayım. Efendim bakandan randevu alsaydı diyorlar. Benim muhatabım bakan değil, Et ve Süt Kurumu. Rizeli kardeşlerime söylüyorum. Kesintisiz oy veriyorsunuz. Sizin alın terinizi başkalarına peşkeş çekiyorlar. Tonlarca kaçak çay geliyor. Yönetemiyorlar. Yönetemeyen insanlar bir süre sonra gerekçe ararlar. Önce diyorlar ki, yöneteceğiz ama CHP yüzünden yönetemiyoruz. Ne yaptı CHP?
Ya sen doğru dürüst kanun getirdin de biz karşı mı çıktık? Baktılar ki millet bunu yemiyor, efendim dış güçler yüzünden biz burayı iyi yönetemiyoruz. 128 milyar doları toz et diyen dış güçler miydi? Onlar sanıyorlar ki kimse fark etmez. Attığınız her adımı biz takip ediyoruz. Enayinin de kim olduğu ortaya çıktı. İstanbul'da Suudi konsolosluğunda bir cinayet işlendi. Her şey açık ve ayan beyan meydanda. Erdoğan kalktı bir konuşma yaptı. Suudlar, davayı bize devredin, dedi. Erdoğan, devretmeyeceğiz dedi. Konuşması şöyle. Bunlar insanları enayi zannediyorlar. Bu millet enayi değil, hesabı sormasını bilir. Suçun işlendiği yer İstanbul olduğu için bunu İstanbul mahkemelerinin uluslararası hukuka göre yargılaması gerekir. Doğru mu? Doğru. Destek verdik. Ne oldu? Bu davayı aldı, Suudi Arabistan'a havale etti. İstanbul'da, Türkiye'de işlenen bir cinayeti Türk milleti adına karar vermesi gereken mahkemenin itibarını Suudi Arabistan'a devrediyorsun. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir rezalet görülmedi. Enayi diyordu onlara, şimdi enayinin de kim olduğu ortaya çıktı. Sözünde durmayanın da kim olduğu ortaya çıktı. Para için devletin egemenlik hakkını devrettiniz. Devlet Bahçeli nasıl milliyetçi anlamış değilim. Bir devletin egemenlik hakkı başka bir devlete nasıl devredilir? Allah'ın izni, milletin takdiri ile iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız iş, devlette israfa son vereceğiz. Öyle lüks araçlar olmayacak. Adrese teslim ihaleleri, kira saltanatlarını, 5-6 yerden maaşları bitireceğiz.